Herkese iyi akşamlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Çok kritik bir galibiyet aldık. Son 6 maçın 5'ini kaybetmiştik. Moralsizdik. Anadolu Efes maçıydı. Maçın anlamı da büyüktü. Derbi maçı. Son tahlilde. Anadolu Efes'te son Monaco maçını saymazsak formda gelmişti. O yüzden bu maçı kazanmak çok kıymetliydi. Yani hem moral açısından hem durum açısından kıymetliydi. Hem de ilk 4 şansını, iddiasını devam ettirmek açısından da kıymetliydi. Yani bu kadar üst üste mağlubiyet aldığın bir seri yaşadıktan sonra tabii ki ileride de yine zor maçlar olacak. Mağlup olacaksın. Oradaki mağlup olma hakkını devam ettirmek. Yani her takım yeniliyor birbirine. Biz iyi başladık ama seri mağlubiyetler aldık. O esnekliği kaybedecektik. Yani muhakkak bütün maçlarımızı kazanmak zorunda olduğumuz mesela son 6-7 hafta yaşamamak için bu tip böyle serileri kesip galibiyete başlamak önemli. Dediğim gibi bize nazaran daha formda bir Anadolu Efes vardı. Mücadele ederek maçın başından itibaren maça tutunduk. Enerjisi yüksek takımın maç. Hem maça enerjimiz yüksek girdik. Sonra bir türlü maçı koparmaya başaramasak bile hep maçın içerisindeydik enerji olarak. Yani çok çok iyi bir oyun mu vardı? Çok iyi bir savunma mı vardı? Özellikle ilk yarı bağlamında konuşursak öyle değildi ama enerjimiz yüksekti. Yani maçı kazanmak istediğimiz belliydi oyuncuların her halinden. Bir takım oyuncu performanslarındaki düşüş, işte çok fazla olay dahil olamam. Mesela işte Nikola Melli ve Nigel Hayes mesela. Bugün ikisi idare ettiler. Yani önceki maçlara göre iyilerdi ama bugün idare ettiler. Ama takımın genel olarak birlikte hareket etti. Herkese sayı dağıldı. Bir takım oyuncular ön plana çıksa da Guduric ve Tarık gibi takımın geneli oyuna enerjisini kattı pozitif anlamda. Herkesten katkı aldık. Bu işin kıymetli tarafı. Yani bu maçı kaybetseydik hocayla oyuncular arasında, hocayla taraftar arasında, takımla taraftar arasında iç sahada Anadolu Efes'e kaybetmek bu bağın daha fazla kopmasına sebep olurdu. Bu bağda bir takım gevşemeler mi diyeyim, böyle şeyler olduğunu gördüğümü söylemiştim. Daha kötü olacaktı. Çok kritik bir galibiyet yani bu. Maçın yani demin saymış olduğum faktörleriyle birlikte en son söylemiş olduğum faktör sebebiyle. O yüzden kazanmak çok iyi oldu. Şimdi eklemeler de yapacağız. Yani uzun eklemesini <laughs> bekliyoruz sezon başından beri. Ama kısa rotasyonda da oyuncu eksiğimiz var. Topu eline verebileceğimiz lider oyuncu eksiği. Eric McCollum'la dolduruyoruz orayı. Bugün Yağız Sabuncuoğlu'nun haberi, onun haberi geçerli yüksektir benim nazarımda. Söyledikleri çıkar hep. <coughs> Basketbol konusunda ilk haberleri o verir.
Karşıyaka'dan sanırım alacakları varmış Eric McCollum'un. Bu sebeple feshetmiş sözleşmesini. Fenerbahçe'yle anlaşmış. O kıymetli yani sayı anlamında özellikle. Mesela şimdi Anadolu Efes bugün kötü günündelerdi ama işte Elijah Bryant gibi, işte Larkin pek ikinci yarı için söylemez ama Beaubois gibi oyuncular hani biraz döner gibi olmalarını sağladılar. Birebir oyuncularının topu eline verip onlardan skor aldığın oyuncunun olması oyunun kötüyken de senin maça tutunmanı sağlıyor işte. Böyle bir adam Eric McCollum. Tabii işte yaş yani 88 doğumlu birisi. Yani yaşı 36 yaşında. Muhakkak hani işte beklediğimiz yaşın altında yani üstünde pardon yüksek bir takım dezavantaj olacak savunmada işte enerji anlamında vesaire ama yani bu 6 aylık yani Haziran'a kadarki dönemde iş görecek bir oyuncu. Topu eline özellikle hücum anlamında rahatlıkla verebileceğim bir oyuncu. O yüzden benim için şeydir yani ideal değildir. Yani ben hep şunu söylüyorum. Fenerbahçe'nin oyun kurucusu bir numara şeyi bizim esas problemimiz o çünkü. Bir numara topu eline verdiğin ana yönlendiricinin Vasilije Micic, 5 numara Veseli. Yani bu iki ayarda kişi gelmediği takdirde bunu beğenecek değilim. Tabii ki Eric McCollum idare eder. Zaten biz maalesef son senelerde idare eder şeyler yapıyoruz ama idare eder. Yani geçer not alır. Mesela işte bir belirsizlikti Skylar Mays. Yani kötü bir oyuncu değil işte NBA'de, G League'de belli performanslar koymuş ama McCollum öyle değil. Yani Eric McCollum'u tanıyoruz yani. Verebilecekleri belli. Yani Euroleague işte Euro Cup deneyimi var vesaire. Hani ligimizden tanıyoruz. Karşıyaka'dan. Hep belli bir seviyede skor katkısı veren, top eline güvenerek verebileceğim bir oyuncu. O yüzden benim şeyim ya benim nazarımda idare eder. Yeterli. Yeterli idare eder. Öyle söyleyeyim. Çünkü seviyemi söyledim. Yani bugün şeyden bahsettik. Dediğimiz gibi Marko Guduric ve Tarık bugün takımı taşıdı. Bir de üçüncü isim olarak onların yanında Devin Hall. Devin Hall mesela benim bu sene fiyat performans, beklenti performans bağlamında baktığımızda en verimli oyuncu olduğumu söyleyebilirim. Khem Birch de bugün savunmada özellikle katkı yaptı. Belki hücumda çok fazla katkı yapmadı ama Khem Birch mesela bir Veseli'nin yanında veya işte ana 5 numaramız deyip güveneceğimiz bir kişinin yanında çok daha fazla katkı verir. Umarım o hamlede yapılacaktır. Yeter artık, yapılması lazım. Yapılsın. Bekliyoruz.
Errick McCollum hamlesinden sonra 5 numara pozisyonunda şey de var. Yani ihtiyaç da var. Yani işte Melli ile idare ediyorsun. Sertaç'la idare ediyorsun. Khem Birch'le idare ediyorsun. Ama ana oyuncu gelirse bu 3 idare etmiş olduğun oyuncular idare etme vazifesini daha sağlıklı yerine getirirler. Çünkü kendileri de bilirler 5 numara pozisyonunda sadece ana oyuncunun süresini kısaltma oyuncusu olacaklarını. Buna göre hareket edilir. Hoca da buna göre hareket eder. Vesaire. Her şey yerli yerine oturur. Çok yani maçla ilgili dediğim gibi yani Anadolu Efes de bugün maça işte yüksek enerji koydu. Özellikle maçın ilk yarısında, maç başlangıcında iyilerdi. Maça asıldılar. Biz işte 3. periyodun sonu itibariyle koymuş olduğumuz o yani 3. periyodun sonu 4. periyodun işte başı ortasına kadarki bölümde maçı kazanacak hamleyi yaptık. Bu da bizim yani yakın geçen bir maçta sayıyı 10 ve üzerine çıkarmak maçı bize kazandırmasına yetti. Dediğim gibi son dönemde nispeten bize göre nispeten formda olan bir Anadolu Efes. Fenerbahçe'nin de formsuz olduğunu düşünsek içeride maç anlamı büyük. Çok büyük bir krize neden olurdu maçı kaybetmek. Taraftar da fena değildi bugün. Yani maçın içerisindeydiler. Hakeme itiraz ettiler. Bir takım faul pozisyonlarında vesaire. Tezahüratlarda da işte ortalamanın biraz üstündeydiler. O taraftar da bugün sınavı geçtiğini söyleyebilirim. Yolumuza bakalım bundan sonra. Yani umarım bu şey bitmiştir. Mağlubiyet serisi. Yani çok güvenmiyorum. Şimdi önümüzdeki hafta gidip de bir takımdan 20 yiyebilirsin. Yani Alba Berlin maçı var galiba. Gerçi 20 yiyeceğim bir takım değil de yanlış hatırlıyor olabilirim. Yani şunu demeye çalışıyorum. Birazcık senin gibi, senden biraz güçlü, senin gibi bir takım karşısında ne yapacağımız yine de hem benim için şüpheli. Çünkü takımda bir takım kadro yapısı eksiklikleri var. Yani o yüzden %100 artık bundan sonra uçağın burnu havaya kalktı gideriz demem için o eksiklerin tamamlaması lazım. İşte o şey kadro dahil oyuncunun performansını görmemiz lazım. Ama yine de bu kriz dönemi için kritik bir galibiyetti. Galibiyetin bu anlamda büyük anlam çıkarmamak kaydıyla tadını çıkartalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.